Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PK XD'de yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki gerçekten ben bu güncellemeyi dört gözle bekliyordum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar yeni kıyafetler geldi. Ve bu kıyafetler yürüyünce arkadaşlar renk değiştiriyor. Gerçekten çok güzel olacak. Şimdi güncellemeyi incelemeye başlayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi güncellemede arkadaşlar paketler kısmından bakacak olursak arkadaşlar buradan Bukalemun <laughs> söyleyemiyorum. Bukalemun elbiseleri geldi arkadaşlar. Gerçekten ben bunları ilk önce gördüm. Alacaktım ama sonradan video çekerken alırım diye düşündüm arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi %25 indirimle arkadaşlar bize sunmuşlar, yani mağazaya getirmişler. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar bunu alacağım. Gerçekten çok tatlı değil mi? Evet arkadaşlar ve aldım. Şimdi bakar mısınız bu çantası, ayakkabıları gerçekten renkleri çok güzel. Bakar mısınız yani çok böyle canlı canlı, gözlerimi ayıramıyorum yani. Evet, bu da peti arkadaşlar, yeni bir peti de gelmiş. Şimdi arkadaşlar kıyafetlerini giyelim. Bence çok tatlı. Çok tatlı. Yürüyünce de renk değiştiriyormuş. Peti de sanırım renk değiştiriyor arkadaşlar. Evet, bakalım Bukalemun <laughs> kıyafetleri neredeymiş arkadaşlar. Geçti mi yoksa? Ah, buradaymış. Bu gördüğünüz gibi birincisi kıyafet olarak. Şimdi altlarda olması gerekiyor. Şuralarda bir yerlerdedir. Bir dakika. Heh. Şurada şapkası da var biliyorsunuz ki çok tatlı. Bence. Evet, neredeymiş? Bir dakika. Şurada bakın, çok tatlı. Kulaklığı yok. Değil mi? Kulaklığı yok. Evet. Eldiveni var sanırım. Evet, eldiveni var arkadaşlar. Eldiveni de böyle gördüğünüz gibi <laughs> çok tatlı. Şimdi arkadaşlar son olarak, yani son olarak değil de ayakkabısını da, bu mu ayakkabısı? Hayır, bu değil. Heh, şu. Gözlüğü yok arkadaşlar ama ben gözlüğü çıkarmıyorum biliyorsunuz ki. <laughs> Ne olursa da yani. Bu gözlük çünkü çok seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma giden bir gözlük. Bu da burada arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı değil mi?
Şimdi bu güncelleme olduğu için arkadaşlar bunu kaydedeceğim. Sevgililer Günü güncellemesi geçti, o yüzden onun yerine kaydediyorum. Şimdi petine bakalım. İlk önce yürümeyeceğim çünkü petiyle beraber yürüyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben işte bu ne? İsmi çok değişik. Bakar mısınız? Çok değişik bir ismi var. Bence ismini Buka Lemon koyabilirdiler de. Renk değiştirmeye başladı bile. Bakar mısınız petimize? Şimdi yürüyelim. Kıyafete bakalım. Ha, kıyafet renk değiştirmiyor muydu ya? Sanki değiştiriyordu diye duydum ben kıyafetler. Kıyafetler renk değiştirmiyor mu? Olamaz. Bence renk değiştirmeliydi. Ha! Evet değiştiriyor. Arkadaşlar şimdi arkasına iyi bakın. Arkasına bakın. Şapkasına. Az önce değiştiriyordu. Heh, bak şu pembe oluyor ama durunca da oluyor. Heh. Şöyle arkadaşlar pembe falan oluyor. Ama arkadaşlar kıyafeti değiştirmiyormuş. Ben kıyafetini de zannettim de değişmiyormuş. Ama peti çok güzel değişiyor. Bakın mavi oluyor, yeşil oluyor, mor oluyor, pembe oluyor. Yani gerçekten çok güzel arkadaşlar değişiyor. Ve arkadaşlar ilk öncelikle şu petimizin ismi arkadaşlar sizce ne olabilir? Yani ben düşünsem de güzel bir tane bulamam sanırım. Evet arkadaşlar şimdi benim internetim gittiği için tekrardan oyuna başlamak zorunda kaldım arkadaşlar ve şimdi başlıyoruz. Ben başladım oyuna ama özel dünyada biliyorsunuz ki açıyorum. Özel dünyada açtım. Şimdi oyuna girdi arkadaşlar. Evet dediğim gibi şu petin ismini yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu arada özel dünya davetiyesi sanırım atmışlar bana. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl yeni bebek kıyafetleri geldi onu nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Şuraya giriyorsunuz ve buradan oyunlar kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bakın şurası var arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Evet basalım. Oyna diyoruz. Evet. Bebek bakma arkadaşlar. Oraya bastıktan sonra giriyoruz ve orada alabileceğiniz kıyafetler var. Çok güzeller ama elmasla. Zaten bu elmas 50 elmas mı ne, 60 elmas, 50 elmas o tür şeyler hemen hızlıca biriktirebilirsiniz bence. Zaten yedekten de elmasınız varsa Hemen biriktirebilirsiniz. Güncellemenin bitmesine bilmiyorum, 12 gün mü ne sanırım 12 gün sonra falan bitecek. Yani tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar ben girerken böyle beni attı, oyna dedi, oyna tuşu vardı işte, oynaya bastım. Özel dünyadan çıkmıştım arkadaşlar. Yani şu anda özel dünyada değilim. Oyuna giriyorum ama özel dünyada değilim arkadaşlar. Neyse. Girelim ama çok kalabalık olacak çünkü bir sürü kişi, yani sizler benim yanıma ışınlandığınız için veya oradakiler zaten ismimin sarı olduğunu görünce yanıma geliyorlar. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen açılmasını bekleyelim oyunun. Evet, açılıyor. Şöyle durduğunda ben de açılıyor. Gördüğünüz gibi açıldı. Evet. Gördüğünüz gibi bebek arabası var arkadaşlar. Şu eşyalar da var ama onlar bende vardı. Ben önceden almıştım. Sonra şöyle etekli ve pantolonlu var arkadaşlar. 50 elmas. Ben bunu çok beğendim. Ayı kıyafeti var. Sonra gülen bir tane yüz gelmiş. Çok tatlılar. Sonra şöyle çok tatlı süsler gelmiş. Evet, şimdi ilk öncelikle kıyafetleri alacağım arkadaşlar. İlk önce şunu alacağım. Evet. Aldım, gördüğünüz gibi giydi ve çok tatlı oldu. Peki arkadaşlar, diyelim ki buradan bu alırken yanlışlıkla çıktınız o yerden. Nasıl girebilirsiniz? Şimdi arkadaşlar şöyle üst tarafta bakın, şurada marketin yanında bir yer var arkadaşlar. Oraya basın ve bastıktan sonra tekrar burası açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Ve şimdi buradan ayı kıyafetini de alacağım. Evet, ayı kıyafetini de aldık. Ve kuşandı, yani giydi. Bence çok tatlılar. Bunlar 500 TL. 500 altın yani. Çok tatlılar. Onları da alıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle oyuncaklar falan var. Onları da almazsam olmaz zaten. Şunları da alıyorum. Evet. Bunları da aldık arkadaşlar. Gerçekten çok tatlılar. Aa, bir dakika, bu ne yapıyor? <laughs> Şimdi arkadaşlar Ne yapacağız? Diğer kıyafetlere bakacak olursak. Şimdi arkadaşlar burada bunu sadece bebek halinde kullanamıyorsunuz. En güzel yanı da bu. Bebekken çünkü çok güzel olmuyor. Bu arada bakın emzikler çeşidi şunlar var arkadaşlar, emzikler olarak. Yüzümüz şöyle oluyor. Çok tatlı yani. Sizce de çok tatlı değil mi? Bu arada kıyafetleri falan da ayrı sanırım. Sonra yeni yüz olarak ben şunu çok beğendim. Aslında şu da çok güzel. Şu da çok güzel. Bu kalsın. Evet, bu kaldı. Şimdi kıyafetler olarak ayrı dediğim gibi galiba. Nerede gösteriyor peki? Neredeler? Kıyafetler şuradalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şu var, şu var. Şöyle ayrı ayrılar. Ben şimdi bunu giyeceğim. Şu ayıcık kıyafeti mesela gece yatarken giymelik. Ama şu da şu kurbağalı olan arkadaşlar dışarı çıkmak için falan filan yani. Peki bunun eteği nerede? Bakıyorum da yok. Şuralarda bir yerlerde. Şuradaymış. Evet, şapkaları da var sanırım arkadaşlar. Bakın. Şöyle, ama şapkalarını takmasanız da olur yani, şöyle oluyor. Ben takmayacağım, daha tatlı böyle. Eldivenleri var. Ama diğerinin eldiveni yok yani, şu elbisenin eldiveni yok. Bir de bakın ayakkabılarına bakarsanız terlikli arkadaşlar ama bununki tabii ki terlikli değil sanırım. Evet, gördüğünüz gibi onunki böyle değil. Siz isterseniz ayakkabı çeşidini de değiştirebilirsiniz. Sonra arkadaşlar çantası var. Yani çok güzel. Bu arada arkadaşlar kulaklık olarak şu da var yani. Şu sizde varsa şunu da takabilirsiniz. Bunun kulaklıkları yok. Çantası var mesela. Çanta olarak şu da var. Yani kurbağa paketindeki her şey buna uyumlu olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun çantası yok. Şu tür şeyler de ona uyumlu olabiliyor. Mesela şu da ona gerçekten güzel oldu yani. Hepsi kurbağalı olacak diye bir şey yok. Bence kalsın. Zaten emzik takacaksanız emzikler de var. Şu şekilde, şu şekilde, şu. Ama ben emzik takmayacağım arkadaşlar. Şimdi bunu da kaydedeceğim. Çok tatlılar. Şimdi bunun yerine mi kaydetsem yoksa bu zırhlardan admin'in zırhının yerine kaydedeceğim.
Ve arkadaşlar son olarak bir şey alacağım. Şuradan bakın arkadaşlar. Buradan bebek arabası var. Burada almadığımız bir şey var mı? Sadece şunu almadık. Bunu da almışız. Heh. Bebek arabası arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bence. Evet, şimdi bakın. Mesela bir tane takipçim binerse. Bakın arkadaşlar çok güzel yani. Annesi yok. <laughs> Çok komik gerçekten. Buralarda lav olduğu için normalde koşuyorsunuz. Şöyle hızlı giderseniz şöyle oluyor. Yani gerçekten arkadaşlar bence çok güzel. Bir de arkadaşlar bununla bitmekle kalmıyor. Daha çok daha güzel şeyler geldi. Şimdi arkadaşlar sizlere göstereceğim. Burada kaç dakikada çekiyoruz? 12 dakikada çekiyoruz arkadaşlar videoyu. Şimdi şey yapalım. Onları da göstereyim. O çok güzel şeyler arkadaşlar. Gerçekten mükemmeller. Ben gördüğümde çok beğendim. Yine alacaktım ama video çekerken alayım dedim yani. Şimdi arkadaşlar başlasın bir dakika. Çıkıyoruz dünyadan. Sizi dünyanıza getirsin. Evet. Çok yavaş yavaş getiriyor ya. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane aracınızı alıyorsunuz şuradan. Ama fark etmiyor yani, almasanız da olur. Açılsın bir dakika. Evet zaten bak şu emzikli şey sanırım bebek arabası olarak. Ve benim istediğim de şu sanırım arkadaşlar. Ben mesela bu aracımı, yok bu değildi. Ya bir dakika, bir dakika. Hangisi? Heh, şu. Evet. Şimdi arkadaşlar şeye gidiyoruz. Takipçilerim de gelir arkamdan zaten. Evet geliyorlar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ve şöyle gideceğiz. Buradaki adaya gidelim. Evet gidiyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki adaya geldiğinizde sizi burası karşılıyor ve burası çok tatlı. Evet gördüğünüz gibi bakın yeni eşyalar falan geldi böyle. Normalde bunlar paralıyken arkadaşlar şu anda yani gerçek paraylayken şimdiki oyun parasıyla istediğiniz kadar alabiliyorsunuz.
Sonra şuradan bu tuvalet galiba, kuzalet mi ne, öyle bir şey bu sanırım. Sonra yeni yeni duvar kağıtları geldi. Benim en çok beğendiğim şu oldu. Yer var, yer için var, duvar için var yani. Gerçekten çok güzeller. Ben şunların ikisini alıyorum. Çok beğendim. Evet. Bakalım burada yeni eşyalar geliyor. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Evet, yine internet gitti. Her zaman olduğu gibi hiç şaşırmadım yani arkadaşlar. Gerçekten. Her zaman internet gidiyor. Sanırım yeni güncelleme geldiği için herkes oynuyor arkadaşlar ve bunun yüzünden internet var olsa da gidiyor. Yok olsa da geliyor. <laughs> Yani ben de ne dediğimi bilmiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, oyuna başladım. Şimdi şuradan bakın. Şöyle halı gelmiş. Aa, seksekli bir de gerçekten çok güzeller. Sonra şuradan mama yemesi için, bebeğin mama yemesi için bir yer. Sonra burada resim yapması için. Yani hepsi çok tatlı. Ben tabii ki bir tane almam bence. Sonradan gelip yine bir sürü bir sürü alırım. Sonrasında arkadaşlar. Belki arkadaşlar kimse, şimdi söyleyeceğim de belki bazılarınız yapar. Ya da bazılarınızın aklına gelmiş de olabilir. Ama arkadaşlar lütfen, yani siz de yapabilirsiniz tabii ki de. Ama benimkinin aynısını yapmayın. Ben bu eşyalarla bir tane bebek bakıcı evi falan yapabilirim arkadaşlar. Evet, gerçekten yapabilirim. Ama diyorum yaparsanız ki benimkinin aynısını lütfen yapmayın. Kendiniz istediğiniz, kendiniz hayal gücünüzle yapabilirsiniz. Tabii ki de bu sizin hayal gücünüz. Ama mesela ben diyelim ki bebek eşyalarından bir tanesini şuraya koydum ve diğer baktığım kişi de bakıyorum şuraya koymuş. Gerçekten bu çalıntı olur. Tabii benden görüp de yaparsanız, görmediyseniz bu sizin suçunuz değil tabii ki de. Evet, şimdi aldım. Bu arada şuraya yeni bir yer gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir yer gelmiş. Bakın petlerinizi bindirmek için. Bu ne? Ha, şunlar şunun için de. Ben dün baktığımda bunlar için vardı. Mesela şunu kullanırsanız şunlar var özel petlerinizden. Ben yıldızı yapacağım. Bende bir tane daha unicorn var. Onu da büyütüp yapmayı düşünüyorum.
Aynı zaten her iki şekilde de. Neyse. Evet. Yani bence çok güzel bir güncellemeydi. Güncellemeye siz puan verirsiniz. Kaç puan verirsiniz? Yani ben bu güncellemeye verirsem 10 üzerinden 10 veririm. Çünkü gerçek paralı olan şeyleri bile elmasla yapmışlar ve bu durum gerçekten çok güzel. Sadece yarım yarım puan şu petten kırabilirim. Şu petin ismi ne? Pet 93 PGSK. O ne yani? Gerçekten çok değişik bir isim. Başka ülkelerde böyle olsa bile bence Türkiye'ye şöyle yazabilirdiler. Bu kalemun pet yazabilirdiler. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar değil. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.